Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom ve bugün yani çok heyecanlıyım. Benim adım Keremcan arkadaşlar. Bugün bu telefonumdan bir oyun oynayacağız. Evet, UKeremCan TR'nin ilk videosu. Arkadaşlar yaklaşık bir ay önce video kanalı oluşturdum ama bir türlü video atamadım. Evet, bugün atacağım. Şimdi o yüzden hemen oyunumuza giriyoruz. Sizce hangi oyun? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hemen oyunuma ben giriyorum. Hadi hemen yazın. 3, 2, 1. Evet. Oyuna girdim arkadaşlar. Ve oyunumuz AA. Evet arkadaşlar. Bunu bilen çok kişi vardır. Çok eski bir oyun. Ama ben yine de oynayacağım. Evet, ben daha önceden oynadım. Level 11'deyim. Ama yine de oynayacağım. Allah, öldük. Neyse hadi. Çok iyi oynamıyorum. Daha yeni yükledim çünkü. Ah be. Arkadaşlar ama eskiden çok oynuyordum bu oyunu. Of, çok iyi yere koymuştum ama değil mi? Hadi. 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 Evet, biraz sinirlenebilirim. Evet. Evet. Vurdu. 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 Senin ben. Ya bir kalmış minnacık ya. Neyse. Bu sefer yapacağım. Hop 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 hop. Oğlum ben nereye koyacağım şimdi buna? Koydum. Evet arkadaşlar. Evet. Hayır ya. Uf ya, minnacık. Evet arkadaşlar, oyunun taktiğini şimdi uygulayacağım. Bekleyin. Ve taktiği uyguluyorum. Evet, kesinlikle şu an taktiği uyguluyorum. Şu en kenarlardan yapmaya çalışın arkadaşlar. Hasbinallah. Evet, tam ortadan. Hop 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 hop. Siz izlerken sinir olabilirsiniz arkadaşlar kesinlikle. Olmayın da ne bileyim, duygusuzdur. Evet. Oğlum ben bunu nereye koyacağım? Şuradaki ilerideki ya 8'in. Hayır.
Hadi şöyle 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 şöyle. Lan!
Geceler haram oldu bak bu aralar, daha da kanma basit.
Evet, bir reklam girmişti de arkadaşlar, şu an reklamı size gösteremiyorum. Mecbur. Altta da reklam var. Onu da bulanıklaştırdım büyük ihtimalle ya da orayı tamamen kapatmışımdır. Ya arkadaşlar, bence bu oyunu oynamasak mı ya? Arkadaşlar bu arada Roblox videoları da çekeceğim. Görmüşsünüzdür zaten, ana ekranımda vardı. Şeyimde, oyunlar klasörümde. Oynarız arkadaşlar. Şu an artık hiç arkadaşım olmadığı için. Uy, üçü nasıl koydum ben oraya? Uy! Çok iyi oynuyorum ya. Çok iyi kesinlikle. Kesinlikle. Arkadaşlar ilk video diye çok uzun olmasını istemiyorum videonun. O yüzden biraz kısa olabilir. Bana sinirlenmeyin lütfen. Neyse. Evet. Uy, ben 11'i nasıl oraya koydum? Neyse. 14'ü koydum. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ya senin ben. Ya bir ya bir kalmıştı. Neyse. 10, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, ya 14, 13, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6. Ya hayır ya. Arkadaşlar tamam, bu oyunu hızlı oynamak lazım biraz. Ama sonlarda o kadar hızlı değil. 13, 12, 11, 19, 8. Evet. 6. 6'yı fena yere koydum. 5, 4, 3, 2. Hayır.
14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 14, 14, 14, 14, 14, 14, 14, 10, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 10, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, ya 4, 13, 11, 10, 9, 8, 5, 4, 3. Hayır ya. Ya. Arkadaşlar çok zor oyun ya. Cidden zor oyun. Evet yani büyük ihtimalle bu kadar oynayacağım. Ya da son bir tur daha oynayalım. Bu sefer de kaybedersek artık yeter. 6 5. Arkadaşlar saymayacağım. Saymayacağım. Neyse arkadaşlar. Bu kadar yeter. Görüşürüz.